Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Toca Life çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dün 1000 abone kutlaması yapmıştım. Yani sanırım 1100 olmuşuzdur şu an. Arkadaşlar size söz vermiştim yani 3 tane kutlama yapacağım diye. Bu videoda arkadaşlar kampa gidecekler. Kampta 1100'ü kutlayacaklar bu sefer de. Arkadaşlar ama üçüncüyü çekmeyebilirim. Siz yorumlara yazın. Üçüncüyü çekeyim mi çekmeyeyim mi söyleyin yorumlarda. Ben de ona göre çekerim. Arkadaşlar neyse daha da sizi bekletmeden iyi seyirler.
Neden? İyi seyirler.
Of canım baksana şu çocukların çantaları hep burada ya.
Evet ya, neyse ben biraz oturacağım.
Gelsene canım, yukarı koyalım çantalarını.
Tamam.
Kampa da gideceğiz zaten.
Tamam.
Kızlar.
Çocuklar. Aa, benim
Efendim anneciğim.
canım annem ne oldu?
Al kızım o çantanı al.
Teşekkürler.
Al. Bu da senin kamp çantan, Hello Kitty'li olan.
Evet.
Ayıcıklı da anaokul çantan.
Anne ama ben ayıcık değil istiyorum bu sefer.
Ama bu senin anaokulu çantan kızım.
Bir şey olmaz.
Üf, peki tamam. Kızım al.
Tamam anne.
Bu da senin okul çantan. Bu da kamp
Tamam.
çadırları taşıdığımız çanta.
Tamam. Tamam, ben çalışma masama oturuyorum.
Tamam. Hadi çocuklar gideceğiz.
Anne. Anne.
Efendim kızım.
Bana çilek suyu yapar mısın?
Tamam yaparım hadi. Sen çilek suyunu da iç. Zaten akşama doğru kampa gideceğiz. Orada yatacağız ya. Canım hadi sen de bu çantayı koy.
Canım. Ben bir üstümü değiştirmek istiyorum ya.
Ya canım bu güzel işte ya. Kampa giderken değiştirir.
Canım ben bir üstümü değiştireceğim. Ne giyineyim?
İyi peki tamam. Elbiseni giy bari. Hadi biz aşağıdayız.
Tamam. Anne ben de sizinle geleceğim.
Tamam. Kızım sen geliyor musun?
Yok anne, ben burada kalıyorum.
Aa! Beni de bekleyin. Açın. Nereye gidiyorsun o zaman?
<laughs> Hadi ben annemin yanına yapacağım.
<laughs> Tamam o geç şuraya kızım işte. Masanın yeri.
Geldik. Geç kızım hadi.
Tamam. Ben kendi ayıcık koltuğuma oturacağım.
Tamam.
Anne, ayıcığımı verir misin?
Efendim. Al kızım. Tamam hadi ben de senin çilek suyunu alayım.
Anne,
Ne oldu kızım?
bir şey diyeceğim.
Hı.
Bana ne limonata suyu yap.
Al çilek yaptım ya.
Limonata. Anne ablam diyor onu, ben yapmıyorum.
He. Ne oldu kızım? Ne istiyorsun?
Çilek limonata.
Tamam yapayım.
Ya da kahve. Kahve yap.
Kahve mi yapayım?
Evet.
Tamam. İçtin mi kızım?
Evet anne.
Hı. Neredeydi? Ablam oturuyor.
Ben senin yanına oturmak istiyorum.
Kızım ben şimdi yukarı çıkacağım.
Ha tamam peki. Babacığım, seni çok seviyorum.
Ne oldu kızım? Ben de seni kızım. Oh yukarı.
Hadi çabuk anne.
Tamam kızım geliyorum hemen.
Ağzım sulandı.
Tamam kızım geliyorum. Geldim.
Anne.
Ne oldu kızım?
Kampa ne zaman gideceğiz?
Kızım birazdan gideceğiz. Sen onu iç sonra gidelim. Akşam oldu zaten.
Tamam anne.
Kutlama falan da yapacağız ya.
Tamam.
Hadi ben aşağıya gidiyorum.
Anne bardağım.
Hadi iç. Bitirdin mi?
Evet.
Kızım tam götürüyorum bunu madem. Hı. Gideyim aşağıya.
Canım.
Ne oldu?
Karnım acıktı. Hadi bana bir şeyler yap, ekmek arası falan.
Ekmek arası mı?
Evet.
Ya gideceğiz şimdi. Ne ekmek arası?
Of acıktım canım ya.
Bak aklında ya. Şimdi yani sana ne yapayım ki? Sana ne yapayım? Pizza vereyim madem. Oh, pizza da pişti.
Anne ben de acıktım.
Ama yani ben size yemek yetiştiremiyorum.
Anne bana bir ekmek versen yiyeyim yani.
Tamam kızım, sana da yumurta yapıyorum. Canım.
Canım bol soslu niye yapmadın ya?
Al canım al, kaşarlı falan.
Ay canım benim mi?
Sos mu sıkacaksın?
Hayır.
Kızım sen ne istiyorsun? Sana da yumurta yapıyorum.
Tamam anne.
Ay bunları bir doyuramadım gitti yemin ederim. Bakayım. Oh. Al kızım, bu da yumurtan.
Teşekkürler. Ay ayıcığım. Sen de ye.
Canım ben bitirdim. Ellerine sağlık. Afiyet olsun, hadi yiyin gidelim.
Ellerine sağlık anne. Ellerine sağlık anne.
Kızım ayı canımı konuşturuyorsun.
Evet.
Tamam hadi şunları da koyalım.
Ben ablamın yanına gideceğim.
Kızım.
Efendim?
Hadi biz yukarıya geliyoruz, şimdi çıkacağız.
Tamam anne.
Kamp. Bağırma kızım. Duyuyorum, sağır değilim.
Anne, anne. Ayıcığımı da götürebilir miyim?
Götür kızım, ne istiyorsan götür, hadi yukarıya çıkalım.
Ayıcığımı da götürmek istiyorum.
Tam ne istiyorsan götür, hadi yukarıya çıkalım da. Gel kızım. Şimdi ne istiyorsan al yanına.
Anne.
Ne oldu kızım, ne oldu?
Benim tuvaletim geldi.
Kızım niye bana söylüyorsun? Gitsene, ne yapayım?
Oh.
Ay bana söylüyor yani.
Anne ayıcığımı götüreceğim.
Tamam gel biz seninle senin çantanı hazırlayalım. Tamam canım, ben de hemen bakayım neler var falan. Tamam sen bak.
Ay anne bakma baba ya.
Bakmıyorum kızım. Şimdi gel bakalım, çantanı hazırlayalım minik kuşum. Hangisi olsun?
Bu.
Hello Kitty mi istiyorsun?
Evet. Çünkü diğeri benim okul çantamda.
Hı hı. Dur, niye bunlara koydun? Bu senin kamp çantan ya. Alemsin. Bunu koyalım. Tamam. Şimdi
Bir tane ayıcık.
oyuncak alalım.
Anne niye bu ayıcıktan iki tane var ya?
Kızım aldık ya, bir de ablanın da senin çekmecende ne işi var?
Ablam koymuş, ben ne bileyim.
Tam bunları mı alıyorsun sadece?
Evet.
Bak tacın da var.
Anne ya yeter o kadar. Çantam boğulacak.
Tamam kızım.
Görüşürüz güzel ayıcıklı çantam.
Şimdi kızım biz de hazırlayalım, geliyoruz, tamam mı? Bekle sen.
Tamam.
Heh, elimi de yıkayayım.
Kızım elinde kurula.
Tamam anneciğim, kuruladım.
Hadi kızım hadi ben babana bir bakayım.
Canım biz ne alalım yanımıza?
Bilmiyorum ki ben şunu bir giyineyim.
Bunu mu giyeceğim?
Evet.
Bunu alalım o zaman.
Tamam.
Pijama alıyorum. Kendime şunu alacağım, bunu alacağım.
Ay yeter canım ya, evin yarısını doldurdum bildiğin.
Ama ne yapayım? Kamp bu yani, önemli. Sana bunu alıyorum.
Tamam. Ben bir de şu iş kıyafetimi alayım.
İş kıyafetini ne yapacağım? Tam bu kadar yeterli ya.
Bence de yeter.
Şunu da alalım.
Zaten kızların bir şeyi yok ki.
Ne olur ne olmaz.
Alalım mı? Evet evet. Küçük kız nerede?
Kızım sen bir şey alacak mısın yanına?
Anne ben bir tek şunu almak istiyorum o kadar.
Tamam, bir tek bunu mu?
Evet.
Peki.
Bir de şunu alacağım. Belki üşürüm falan.
Tamam. Bence onun yerine şunu al. Bunu.
Ama anne. Bilmiyorum ki.
Tamam, bunları aldık. Bunlar da çadırlar var içinde.
Anne.
Kızım. Hadi gel. Canım versen bana o çantayı, sen çocuğun.
Benim de tuvaletim geldi.
Ay kızım bitmiyor sizin tuvaletiniz. Hadi gelin. Gel.
Anne ağlama.
Hadi bitince söyle bana.
Tamam. Bitti.
Hangi ara?
Sifon çek.
Hadi elini yıka bakalım.
Tamam.
Dur. Elini.
Kurulayım elimi bir de.
Kurula hadi.
Kuruladım.
At şimdi. Tekrar alacağım. Hadi gidelim. Bence de bir an önce gidelim artık. Çok bekledik.
Tabii sizin tuvaletiniz yüzünden çocuklar.
<laughs> Evet ya. Hadi gelin gidelim.
Hadi anne gidelim artık.
Tamam çocuklar.
Ama anne beni kim alacak kucağına ya?
Gel kızım. Ver kızım, onu da ben taşıyayım. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim artık.
Evet. <coughs>
Geldik işte, geldik, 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 geldik.
Tamam çocuklar. Tamam geldik evet. Gel kızım. Burayı da parti için ayarlatmıştık zaten müzik çalınsın diye. Tamam kızım. Sesini kısalım arkadaşlar. Çünkü arkadan çok müzik sesi geliyor da. Tamam. Tamam kızım. Evet buraya kuralım çadırları.
Anne ben biraz şuralarda uzak olmadan gezeceğim.
Dur bekle çadırları bir kuralım. Kızım nereye?
Gezmeye gidiyorum uzaklara.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burayı biz parti için 1100 abone kutlaması için yapacaktık da.
Hoş bulduk.
<laughs> Kızım böyle herkes yapar. Ay yerim ben onu. Tamam ben size her yeri tanıtayım. Şurada tuvalet var. Burada işte böyle şeyler var. Görmüşsünüzdür zaten. Evet ya biz buraya gelmiştik.
Ay, bir şey diyeceğim.
Tanıtmanıza gerek yok.
Bir şey diyeceğim. Burada makyaj malzemeleri falan var mı? Benim makyaj malzemelerim yanımda yok da.
Var ama onlar sadece burada mesela parti verenler için.
Zaten biz parti vereceğiz.
Parti vereceksiniz ama böyle dans edenler için. Dans edenler yasak yani daha.
Of, peki. Canım bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Benim makyaj malzemelerim yanımda yok da bir gidip sen alsan.
Vallahi alamam canım, zaten çok uzaktayız ya evden.
Of. Ben şimdi makyaj...
Hadi kuralım bence artık. Bırakın şimdi makyajı falan.
Ben... Oh neyse.
Kızım gelir misin? Gelsene kızım. Nereye gidiyorsun ya durmadan?
Ya anne tuvaletim geldi ya.
Tam tuvalet orada. Orada değil. Burada. Hadi çadırı kuralım biz de bence. Tamam canım. Gel geç kızım.
Anne çok kötü sesler geliyor tuvaletten.
Kızım ne sesinden bahsediyorsun?
Herkese ayrı çadır kuruyoruz çünkü sadece bir kişilik bu çadırlar.
Anne bana yer yatağında mı yatacaksınız?
Ben yer yatağında yatarım. Tamam canım, sen yat çünkü bunlar bizim için.
Aa, anne.
Kızım ya da biz seninle ikimiz yatalım.
Hı hı.
Bak biz burada, bu turuncuda seninle ikimiz yatalım.
Anne çok kötü kokular geliyor tuvaletten ya.
O zaman şöyle yapalım. Canım siz şeyle kızla aynı ikiniz burada yatın. Biz de burada yatalım.
Bu arada canım ben biraz uyumak istiyorum.
Allah'ım ya Rabbim, bunlar da niye uykucu?
Çok kötü.
<coughs>
Çok kötü tuvaletten geliyor koku.
Hadi kutlamaya yapalım bence. Sen de tuvaletten çıktığına göre. Tamam yapalım. Şimdi şurada süsler var.
Anne vallahi.
Ben bunları takacağım.
Anne vallahi benim çok uykum geldi.
Ay sürekli uyuyorsunuz.
Şaka. Şaka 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 şaka.
Kızım gel. Biz seninle ikimiz burada yatalım.
Tamam.
Babanla ikisi...
Anne bu arada bu.
<coughs> Babanla ablan da orada yatsın.
Anne. Anne. Bu arada bu çadıra ikimiz yatamıyoruz.
Efendim.
Bak baba sen bir yat. Bak.
Tamam, bir her türlü sığışırsınız, bir şey olmaz. Tamam. Hadi artık kutlamaya başlayalım.
Tamam.
1100 abone kutlaması.
Yeni abone kutlaması. 1100 abone kutlaması.
1100 abone kutlaması.
1100 abone kutlaması.
Abone kutlaması. <laughs>
<laughs> Anne, anne, uyuyacağım.
Ay neyse, o uyusun madem. <coughs> Arkadaşlar özür dileriz, biraz hastayız da. O yüzden. Oh, hadi dans edelim.
Bir şey yapmayın ya.
Ya kızım sen uyuyorsun diye biz dans edemeyecek miyiz?
Uyuyamıyorum. Uyuyamıyorum ama.
Ya zaten müzikte uyuyamazsın ki. Hadi.
Uyuyorum işte.
Dans edin, dans dans.
Canım. Bir dakika.
Ne oldu? Ay sürekli tuvalete gidiyorsunuz. Gel kızım biz seninle ikimiz edelim.
Ben de edeceğim dans, uykumu ettim.
Uykunu ettin mi?
Evet.
Tamam.
Anne babam nerede?
Tuvalette.
Of ne kadar tuvaletçi bu babam da ya.
Anne, anne.
Ne oldu kızım?
Mısır patlatıp yiyebilir miyim?
Yok kızım, patlatamazsın.
Anne ya, bu babam ne yapıyor böyle ya?
Kızım susar mısın?
Neyse. Aa, geldim ayol.
Tamam hadi biraz daha dans edelim.
Ben dans etmeyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu da 1100 aboneye özeldi. İnşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın.
Ya ya. Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.